Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi çiftlik dedim ya, bu ara yine dağınık bazı şeyler yapıyoruz. Şimdi şey söyleyeceğim. Yeni çıkan civcivlerimiz var. Mükemmel kanatlılar. Yavruları 5 taneydi. Bir tanesini maalesef anne kucağından başka bir kümesin içine girmiş. Başka tavuklar maalesef öldürmüş ama iki tane farklı 2-2 olarak yeni ırklarımız. Yeni ırklarımız demeyeyim, yeni yavrularımız. Vay, kimler var burada? Arkadaşlar, iki tane buff cüce koşin, iki tane gold cüce koşin olmak üzere 4 tane yavrumuz hayatta. Bunların tatlılığı arkadaşlar her şeye değer. Anne bir göster onları ya. Çok da sağlıklılar maşallah. Şöyle bir de yakın çekim almaya çalışacağım. Oy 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 oy. Arkadaşlar bunlar bafların yavruları. Müthiş tatlı oluyor. Evet, anneyle yavruları burada. Yemleri, suları her zaman gibi arkadaşlar yerinde. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu kümeste kim vardı? Bir önceki videoda paylaştım. Hint anne ve 5 tane yavrusu vardı. Onları diğer civcivlerin yanına aldık. Onun dışında buralarda bir değişiklik yok. Tüm kanatlılara arkadaşlar tavsiye ederim. Şimdi ileride gördüğünüz nipel suluk sistemini çalıştıracağız ama o olana kadar dostlar böyle suyu veriyorum. İçerilerine hepsini soğan attık. Yumurta var mı? Evet. Arkadaşlar Phoenix'imiz yumurtlamaya başlamış. Bir tane de yumurtamız var. Onu da alacağım. Dur bakayım kuzum. Evet. Bunu almalıyım çünkü bu önemli. Bu ırkı çoğaltmam lazım. Siz durun bakın burada. Şu dipteki de arkadaşlar vitaminli mama. Ekmek, çiftlik yemi, sarımsak, soğan hepsi karışık. Burada da bizim bafçık var. O yumurtlamış mı? Yumurtlamamış. Onlar da burada. Bunların işte yavruları arkadaşlar demek ki. Büyüyen. Şimdi buradan diğer baf yavrularına gideceğim. Ama ilk önce şu yumurtayı bırakmam lazım.
Phoenix'in yumurtası. Lady. Kız. Arkadaşlar yumurta işleri. Şöyle şuraya koyalım. Burada bu arada fare var. Bunu da söyleyeyim. Daha bir zehirleme olayına girmedik. Ama elbet gireceğim. Buradan çıkalım. Doğru. Diğer buff yavruları arkadaşlar ve Koko Koşun yavrularının son durumlarını sizlerle paylaşayım. Sabahtan beri sizlere gösterdiğim suların içine suları temizledim. Onun yanında arkadaşlar suları temizlerken de hepsine elbet sizin de eşleriniz gelir çocuklar. Bir gün sizinkiler de gelir. Çok mu sıcak? Arkadaşlar sıcaklar çok fena. Çok fena hem de. Şuradan flaşı açıyorum. Evet. Yavrularım duruyor. Buraya bakamıyoruz. Yani burası acayip bir nokta. Evet. Gelin bakayım siz. Evet arkadaşlar. Şu yavrularını bir göstersene bize. Bunlar arkadaşlar 3 tane. Bir tane Koko cüce koşun, 2 tane buff olmak üzere. Light cüce koşunumuz arkadaşlar. Bunlara annelik yapıyor. O çıkarttı zaten. Bu zamana kadar ne kadar çıkarttıysak bu cüce koşun grubunda civcivler çok küçük olduğu için hep bir kazaya kurban gitti bir iki tane arkadaşlar. Şunlara da bir yakından bakalım şimdi. Evet bunlar da arkadaşlar. Hadi bakayım uçabilecek mi? Vallahi uçtu bak, kanatlanmışlar. Koko uçamadı. Ama ufaklık uçtu. Böyle az az. Bunlar tabii 10'ar 15'er yavruya baksa çok daha müthiş olur ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Nasipten ötesi de yok dostlar. Hep diyorum zaten. Nasipten ötesi yok. Şu köşeleri de kapatayım ki şuralardan çıkmasınlar. Evet, burası da tamamdır.
Bir de şu üç civcivliğe bir daha bakalım. Göstermiştik. Orayı da görelim arkadaşlar. Başka yeni çıkacak olan bir tane gurkumuz var. Hint tavuğumuz yatıyor. O beçlere yatıyor. Bunun da bugün yerini sağlamlaştırmam lazım. Ve şu suyu arkadaşlar buradan alıp diğer tavuklara koyacağım birazdan. Onu birazdan yaparım. Bunlara da böyle bakabiliriz. Arkadaşlar Hint. Daha önce videoda da söyledim ya, bu zamana kadar ne kadar Isabel Ligorin çıkarttıysam hepsi horoz çıktı. Bakalım bu ne olacak. Burada 6 taneydi. Ama ben yokken arkadaşlar maalesef onların da sebebini bilmediğimiz bir talihsizlik elbet geldi. Kapalı olan yerlerde sıkıntı yok ama burası biraz dağınık bir kümes. Bunları da bugün farklı bir yere almak zorundayım zaten. Burada mavici yumurtlamış mı bir de ona bakalım. Var. Bu yumurtayı alacağız. Evet, teşekkürler çocuklar. Şu suyu da alalım oradan. Bu suyu da değiştireceğim. Beçler. Yumurta istiyoruz. Yumurta. Sezon bitmeden biraz daha yumurtaya ihtiyacımız var. Çocuklar siz de durun bakayım. Geç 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 geç. Dışarı çıkma. Dışarı çıkma. Baksana alttan çıkıp gidiyorlar. Şimdi kaparlar seni. Hadi gir içeri. Evet arkadaşlar. Civciv olarak şu mavici yumurtasını da koyayım. Civciv olarak arkadaşlar 3 tane gurkumuz var. Birinde 3 tane, birinde 4 tane, birinde 3 tane olarak. Bu rakamlar artacaktır. Ve şu anda onu da söyleyeyim. Sizin görmediğiniz tabi İsmail abinin bulunduğu yerde yatan gurklar var.
Oradan çıkıyor, oradan geliyor, buradan oraya gidiyor. O bu fark etmiyor zaten ama bir şeyler daha kış ayında ana kucakları yapıp dostlar biz daha çok civciv çıkartıp daha kaliteli, daha böyle sağlıklı büyüyecek kış ayında civcivler çıkartacağımızı bilmenizi istiyorum. Çünkü yaz ayında çıkan hiçbir civcivden, yani şöyle söyleyeyim, %30 randıman alıyorsunuz. %70'i ziyan olup gidiyor. Ama kış ayında çıkartılan yavrular, civcivler arkadaşlar söylemesi doğru mudur bilmiyorum, zımba gibi olurlar abi. Zımba gibi hayvanlar oluyor. Çok da güzel büyüyorlar. Yaz ayında da performans sağlıyorlar. Yumurtasını alıyorsunuz, gurka yatırıyorsunuz vesaire vesaire. Onun için arkadaşlarım ben de bundan sonra hep söylüyorduk. Tabii ki yaz aylarında yine mecbur gurk yatmıştır. Veririz altına yumurtayı çıkartırız. Ama arkadaşlar toplu çıkımların çoğunu artık 11. ay itibariyle yapmayı planlıyoruz. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Geçen sene güzeldi. Bu sene de onu hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepiniz arkadaşlar Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Yeni videolarla görüşmek üzere.